Kim yardım soruyor, bakıyor, evliyalar var her tarafta. Bize çağıran var mı? Yetiş! Ya Abdülkadir derlerdi eskiden. Benim ismimi anıp da yetişmediğim müridim yoktur dedi koskoca Geylani Hasan. Denizin ortasında olsa yetişirim. Çölün ortasında olsa yetişirim. Dağın ormanın içinde olsa yetişirim. Nerede olsa yetişirim diyor. Benim, benim ismini çağırıp yetiş. Ya Geylani dese yetişirim diyor. Yetiş ya Hızır Peygamber, Hızır Aleyhisselam. Yetiş, dardayım diye ey vaktin sahibi olan zat kimse bana yetiş. Aklınıza geliyor mu oturduğumuz vaktte bize yetiş demeye, kürsüye çıktığında bize imdat verin ey manevi kuvvet sahipleri.